Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün yazlık kışlık yapıyorum. Aslında hiç doğru bir gün değil bu işi yapmak için. Astrolojiyi takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Yarın gökyüzünde ay bilmem ne bir şey, bir şeyler olacak yani. Hiç o yüzden bugün kimsenin modu iyi değil, hava kötü falan. Bugün hep böyle üşenip demoralize olduğumuz bir gün. Ama ben bugüne planlamıştım. Plandan dönenin kaşığı kırılsın. Yapacağım o yüzden. Zaten çok fazla sıcaklar gelmeye başladı. Bugün Allah'tan iyi biraz hava. O sıcaklarda kazak falan kaldırmak iyice içime fenalık geliyor. Yapayım çıksın gitsin bir rahatlayalım yani. Neler yapacağımı e, parça parça böyle size de fikir versin diye. Motivasyon olsun. Şimdi dört gün yine evde kalacağız çünkü. Ondan sonra yine bir dört <laughs> aralarda. İşte motivasyon olsun. Yine evdeki vaktimizi iyi değerlendirelim diye de size hem danışacağım, siz nasıl yapıyorsunuz diye danışacağım. Hem ben şöyle yapıyorum falan dediğim şeyleri e, göstereceğim. Şimdi şu anda yatak odasındayım. Bizim giyinme odamız aslında e, başka bir oda. Ama ilk başlayacağım şey kıyafetler değil. Yazlık kışlık yaparken. Ben şimdi yatağın öbür tarafına geçiyorum ve ilk nereden başladığımı size anlatıyorum.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğene, benden gelecek bir sonraki videoyu seyretmek istiyorsanız da aşağıdaki bildirim çanı var. Ona basarsanız çok memnun olurum. Şimdilik iyi seyirler.
Kendime birkaç tane de not aldım ki e, yaparken kendimi kaptırıp unutmayayım sonra <laughs> videoyu çekmeyi diyerekten. Şimdi birincisi ben şöyle bir hazırlık yapıyorum değil mi? Bugüne planladım ben yazlık kışlık yapmayı. Bugünün öncesi iki üç gün önceden ben kirli sepetimdeki bütün e, her şeyi yıkıyorum. Yani sonra bir hafta sonra kirliden bir tane uzun kollu ya da işte kalın bir şey çıkıp tekrar kalkmasın diye her şeyleri yıkıyorum, ütülüyorum. Onları bir yerli yerine koyuyorum. Bitiyor gidiyor. Bir de kuru temizlemeye gidecek işte battaniye, yorgan, palto, pardüsü bu gibi şeyleri de yolluyorum. Onlar da temizlenip poşetleriyle geliyorlar. Şimdi ilk en hoşlanmadığım kısımdan başlayacağım ki yapayım, bitsin gitsin. Nedir o? Battaniye kaldırma. Battaniyeyi kaldıracağım. Battaniyeyi kaldırmak için iki senedir yapmıyordum ama bu sene tekrar bir şans verip deneyeceğim. Şu hurç, e, vakum bagler, evet vakum bag diye geçiyor. Ee, neden bunları iki senedir kullanmıyorum? Şöyle, ben bunun içine koyuyorum yorganı, yastığı. Güzel vakumluyorum. Ağzını da böyle anlattığı gibi kapatıyorum, ediyorum. Yani her şey çok iyi gözüküyor. Yani normalmiş gibi <laughs> gözüküyor bana. Sonra bir hafta sonra ya da işte ne zaman bir daha bakıyorsam eski haline, yani bir yerde bir kaçak, bir şey yanlış yapıyorum ben yani. İşte bir sene öyle denedim, iki sene denedim, olmadı. Sonra birkaç senedir yapmıyorum. Şimdi bu sene son bir kere daha bir şans vereceğim ve battaniye yine vakumlayıp kaldıracağım.
Bayağı iyi oldu galiba. Bu sefer becerdim mi acaba ya? Şimdi yazlıkları koydum. Bir valizim var. Onun içinden yazlıkları çıkaracağım ki içine kışlıkları koyabileyim. Ee, o kısma geçiyorum. Böylelikle çıkarırken de bu yaz giyer miyim, giymez miyim diye de eleyeceğim. Bavulu boşa çıkardım. Tamamdır. Şimdi kalkacak kışlıkları buna koyacağım. Ama öncesinde kışlıklarımı ayıklayacağım. Nasıl ayıklıyorum onu anlatayım. Bavul boş, dolmayı bekliyor. Yatağın üzerine de şimdi şeyleri çıkardım. Göstermelik ayıklanacak. Çünkü o kadar çok ayıklanacak şey var ki hepsini çeksem çok hem kendim utanırım hem de sizin zamanınıza da yazık. Çünkü çok biriktirmişim. Baktım ki akşam oldu şu anda. Hava soğudu ve üzerime başka bir şey giydim. Aslında bir şey nasıl ayıkladığın hepsi aynı mantık. Şimdi oradan başlayayım, sonra tek tek nasıl ayıklıyorum anlatayım. Mesela şuraya oturayım ben. Şu tabureme. Heh. Sesim de inşallah geliyordur. Artık gelmiyorsa sonradan seslendirmem yaparım. Ne yaparım? Şimdi nasıl ayıklayacağım? Aslında çok zor bir şey ayıklamak bence. Çünkü ya giyerim ben bunu deyip kenara koyuyorsun. Aslında giymiyorsun. Ama verilecek gibi de değil. Zamanında çok para vermişsin. Aslında bir kere giymişsin falan. Böyle sıkıntılı sıkıntılı işler. Ama hayat bunlara canını sıkmaya değmez. Şu korona günlerinde bunu öğrendik. O yüzden daha kolay ayıklayacağım. Şimdi mesela benim çok sevdiğim fitilli ince kadife mürdüm, böyle vişne çürüğü bir pantolonum var. Şimdi ben bunu bu kış giymedim. Geçen kış bir kere giydim. Bir daha ne zaman? Yani giymeyeceğim muhtemelen. Heh, şimdi bak. Şimdi burası çok önemli. Marie Kondo der ki bir parçayı eline aldın.
Bunu giydin mi? Giyiyor musun? Cevap evet, hayır. Ben bunu bu kış giymedim. Hayır. Bu sana giydiğinde mutluluk veriyor mu? Artık vermiyor. Gerçekten artık vermiyor. O zaman onunla vedalaş artık. Bu raf ömrünü, senin hayatına hizmet, neyse işte görevi, bu bunu yerine getirmiş. Artık bununla vedalaş. Vedalaş bununla. Ve de teşekkür et ona. Vedalaş. Çok teşekkür ederim. Çok güzel gezdik, tozduk seninle. Bol bol Nişantaşı yaptık. Seninle bay bay canım. Vedalaşıyorum. Şimdi böyle. Burada Marie Kondo'yu takdir ettik. Onayladık. Şey, benim Marie Kondo ile anlaşamadığım bir nokta var. Ondan bir örnek vereyim size. Ee, ondan örnek vermem için şu üzerimdeki sweatshirt'ü çıkarmam lazım. Geliyorum. Hemen geri geldim. bir, iki, üç geri geldim. Şimdi Marie Kondo ile benim anlaşamadığım nokta şu. Giymediysen, sana neşe ve keyif vermiyorsa onu al ve vedalaş. Teşekkür et, vedalaş diyor Marie Kondo. Şimdi bu iki kritere uymayan şeylerim var benim ve onlardan bayağı var bende. Mesela nedir? Ee, anneannemin kürkü. Anneannemin astragan kürkü. Giyeyim size göstereyim. Bak. Şimdi anneannemin astragan <laughs> kürkü kolları. <laughs> Yani benim bunu zaten giyme ihtimalim, bence her şeyi giyme ihtimali var bu arada ya. Çok anneannem kokuyor. Çok güzel. Şimdi Marie Kondo der ki anılar buradadır, buradadır. O yüzden eşyalara bağlama anıları, vedalaş. Çok pardon Marie Kondo. Kusura bakma. Hiç vedalaşamayacağım. Sen dedin diye. Anneannemin kürkü. Yani bu kürk de bu arada kaç? Şimdi kürk ne zaman modaydı? Şeyde. Eee, seksen. Yani bu kürk böyle herhalde seksenlerin başında falan alınmış bir kürk. Ee, benim çünkü mesela küçüklük doğum günümde Anneannemin bunu giymişliği var. Video kameralarda biliyorum yani. Ee, ya o kadar çok anısı var ki kırk senelik. Tamam, şu an hiç kürk tüketmiyoruz. Tüketmiyoruz. Saçma bir şey oldu. Yani işte yani kürk giymiyoruz, gerçek kürk ama şimdi ne yapalım, bu hayvan kesilmiş, kürk olmuş. Marie Kondo dedi diye Marie Kondo dedi diye bununla vedalaşacak değilim. Sorry. Bu benimle kalır. Mesela öyle başka kategoride bir şey ne var? Annemin, benim ilkokula başladığım gün kendine Vakko'dan aldığı bir takım. Bunlar yani bir sürü şey yıllar içinde ayıkladık ama bunlar böyle kalmışlar. Son derece vintage. Şu an kamerada tam gözüküyor mu gözükmüyor mu bilemiyorum ama yani çok güzel bir hırka. Zaten hani kumaşı, yani dokusu falan zaten harika da hani modeli giyer miyim giymez miyim? Hayır, ben bunu şu aralar giymem. Ee, ama kusura bakma Marie Kondo, ben bununla da vedalaşamayacağım. Şimdi bunları niçin anlattım? Kategori yapıyorum ayıracağım kıyafetleri. İşte mor pantolon hiç giymedim. Giydiğimde bana mutluluk vermiyor artık. Bir anısı, bir değeri de yok onun. Almışım işte Mango'dan mı bilmem nereden bir şeyden almışım ben. Tam vedalaşıyorum onunla. Bir kategori onunla. Yani bu üç kriterden de no aldı, gitti o. Bir kategori giymeyeceğim ama gerçekten çok anısı var. Ee, asla vedalaşamayacağım. Bir kategori o. Diğer bir kategori, önümüzdeki kış giymeyeceğim ama ben bunu giyerim. Bunu da anneannem kategorisi. Anneannem kategorisi diyelim ona. O kategori. O. Şimdi kaç kategori olmuş oldu? Bir kategori zaten bağışlıyorum. Bir kategori anneannem kategori. Hani giymeyeceğim ama asla bağışlamıyorum ve saklayacağım. Bir kategori giyeceklerim. O zaman üç kategori mi yaptım? Evet, üç kategori yaptım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, bir tane çöp poşeti getireceğim. O bağışlayacağım ya da dolaba koyacaklarımı onların içine koyacağım. Bu çöp poşetlerine şeyleri ayıracağım. Ee, vereceklerimi.
Kalkacakları bavula koyacağım. Bir de terziye gidecekler var. Onları da şu bölgede biriktiririm. Tamam olur. Şimdi şu ceket mesela. Bu ceket yılların ceketi ama asla modası da geçmeyecek bir şey. Ee, bu tür buruşmasını engellemek istediğim şeyleri tek tek kuru temizleme poşetine koyuyorum. Bu benim iş seyahatleri yaparken öğrendiğim bir taktikti benim YouTube'dan. Böylelikle hani daha az kırışıyorlar. Ama şey iki tane değil. Bir askı, bir poşet. Bunları hiç, yani bunları bir tane şey dolabı var. Orada böyle poşetle asacağım. Çünkü buruşsun, sonra seneye kışa tekrar ütülemek zorunda kalmayayım. Yine benle ömrünü tamamlamış vedalaşacağım bir şey. Bu ceketlerimi dolaba koyacağım. Bunlar dolaba gidiyor. Ha, burada bu ceket ne ceketiydi? Ha, bu güzel. Bu, bu anneannem kategorisine gidiyoruz. Giyilmeyecek ama saklanacak. Şurada bir tane kırmızı eteğim var. Pileli. Şu an kameradan çok anlaşılmıyor. Rengi çok güzel bir kırmızı. Fakat çok uzun. Bileğe kadar. Ee, ben far-, farkına vardım ki o kadar uzun şeyleri ben kullanamıyorum. Şunu böyle dizle bilek arası bir boy var ya şimdi moda olan, altına sneaker giyilen. O boya getireceğim. O yüzden bu terzi grubuna gitsin. Şu boşalan askıları da şurada toparlayayım. Size şeyi göstereceğim. Şu bir önceki bir sanırım Nisan favorileri videosundaydı. Yani Ikea'daki bir hurçlardan bahsetmiştim. Benimki dolu, gösteremiyorum size demiştim. O bu. Görüyor musunuz? Evet, gayet güzel görüyorsunuz. Bu en büyük boyu. Bu hurcu niye seviyorum? Kenarları böyle sert. Ee, ve de hani derli toplu bir hurç olduğu için böyle dolabın, yani açık bir yere koyacaksanız da gözü rahatsız etmeyen presentable bir hurç kendisi. <laughs> Seviyorum bunu. Şimdi şuradan devam edeyim. Bu yaklaşık sevdiğim bir arkadaşımın hediyesiydi bu bana. Yıllarca giydim. Ama bence ben artık bununla vedalaşmalıyım. Çok anı birikti bunda. Bu bağışlamaya gidecek. Böyle sırasıyla devam ediyorum. Bu şu kategori neydi? Kışlıklarla kalkacak. Kalkacak. Şunlar kalkacak. Şu annemin hırkası işte demin gösterdiğim size. Bu meşhur mor pantolon artık bağışlanıyor. Kalkacak. Heh, mesela şöyle şeyler çıktı. Bunları yani yazın giymem.
Yani bunlar böyle parlak, tam kışlık değil ama yazlık da değil, ara sezon. Şimdi artık mevsimler falan, işte üç gün önce otuz beş derecede perişandık. Bugün sweatshirt'leyiz. Ee, o yüzden e, şey yapıyorum. Bunları hiçbir şekilde kaldırmıyorum. Ee, ara sezonlarım. Ara sezonları sürekli bir yerde elimin altında tutuyorum. Çünkü artık yaz kış biraz birbirine girdi. Ee, bunlar kışlık skinny'ler, işte şeyler. <laughs> Vermem gereken ama asla vermeyeceğim siyah bir zımbalı deri etek. Kaç yaşına gelmişim artık giymeyeyim yani, değil mi? Yo, hayır, şöyle. Bunun altına kalın opak bir çorap, siyah tight gibi olacak. Üzerine de oversize bir kazak. Gayet güzel giyerim bunu. Ki bu kışta giydim. Çok seviyorum. Benimlesin canım. Siyah deri pantolonum bu kalksın artık. Bununla vedalaşalım. Yani mesela çok en zorlandığım ve hiç hoşlanmadığım şeyler şu kazaklar. Artık yani kaç senedir giyiyorum ama hiçbir yerine de bir şey olmadığı için ve de giyiyorum yani. <laughs> Ee, ama insan hani değişiklik ister ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi vereceklerimi de bir poşette e, biriktirdikten sonra tekrar aradan bir iki gün geçtikten sonra bir gözden geçiyorum. Çünkü bazen o kadar sıkılıyorsunuz ki ay ver ya kurtul, ver ya kurtul falan diye böyle abi bakıyorsun elin ayarı kaçmış, kaldıracak kazak kalmamış. Her şeyi vermişsin. Mesela bu kazağı da veremiyorum öyle. <laughs> Bu da benimle. Ondan sonracığıma bu çok yadigar. Üniversite yıllarından beri benimle. Bu benimle. Şu boş askılar yine şurada biriksin.
Şimdi çok zorlandığım bir kategoriden daha bahsedeyim. O da zamanında kurumsalda çalışırken, tabii kaç sene, yirmi iki sene ve ben hep aynı kiloda olduğum için ve de mesela çok hani zamansız parçalar olan bir sürü takım elbise var. Çünkü bir ara takım elbise giyiyorduk yani. Ne yapacağım bunları bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Eşofmanlarımı da ben ayıklıyorum. Hani eşofman dört mevsim giyilir bir şey belki ama kadife eşofmanla içi müflonlu mu denir? Böyle doğa yürüyüşte kullanabileceğim eşofmanlar. Onları da kışlıklarla kaldırıyorum. Şuraya bir kategori daha açıyorum. O da ne? Aksesuarlar. Yani atkı, şapka çok var. Yine bir takım elbise var. Krem üzeri siyah çizgili. Düşük bel falan. Artık düşük bel mi kaldı? Bu neydi? Aa, bu elbisemi çok severim. Bu elbise ömür boyu benimle. Bir takım elbise. Ne olacak bu takım elbiseler ya? Gerçekten ne olacak bu takım elbiseler? <laughs> Ve bir takım elbise daha. Evet, kategorilere ayrıldı. Şimdi oturup bir daha bir düşünüp bu ceketleri ne yapacağım? Şunlar dolaba konacak. Bunlar bağışlanacak. Bunlar saklanacak. Tamamdır. Şimdilik böyle. Burayı halledip geri geliyorum. bir, iki, üç. Geri geldim. Son iki tane işim kaldı. Onları da yapıyorum ve önümüzdeki üç ay, oh rahat, mis. üç ay değil beş ay hatta Ekim'e kadar götürür bu iş beni. Ki bu sefer yaptığım temizlik, ayıklama bayağı büyük temizlik ayıklamaydı. Seneye kışa falan bu kadar şey olmaz, sıkıntı olmaz. Son iki işimde bir tanesi bu ayıkladıklarımı, bağışlayacaklarımı vermek için dost elleri arayacağım. Dost Eller Beşiktaş Belediyesi'nin bir alt kuruluşu. Gerçekten yardıma ihtiyacı olan,
Kimsesi olmayan insanlara kıyafet, züccaciye, ev eşyası, kitap gibi şeylerin doğru kişilere ulaşmasını sağlayan bir kurum. Daha önce, em, ev eşyası bağışladım, e, kitap bağışladım ve gözümle de gördüm. Gerçekten çok muhtaç insanlara gidiyor. Siz de gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Dost elleri alacağım. Zaten bir gün içinde de geliyorlar. Hemen kapınızdan temiz pak, güler yüzlü bir adam geliyor. Sizden bunu alıyor ve gidiyor. Ee, çok da güzel oluyor bence. Bir o işim kaldı. Telefon. Bir telefona bakar yani. O o kadarlık bir iş. Videoyu kapatacağım. Sonra kendim bir şey daha yapacağım. Onu sizsiz yapacağım. <laughs> Ee, onu videoya çekmek istemiyorum çünkü. <laughs> Tişörtler. <laughs> Bunun yazlık kışlıkla alakası yok. Yani sürekli giyilen bir şey çünkü tişört. Ee, ama, e, yine bu, bu sefer yaptığım yazlık kışlık ayıklama işi büyük, bayağı büyük, böyle on senelik, on beş senelik birikmişleri ayıkladığım için bunu da bu sefer de yapacağım. O da şu: yıllar içinde birikmiş, yırtılmış, çamaşır suyu gelmiş, ağzı gözü kaymış bir sürü tişörtüm ama çok seviyorum. Öndeki baskısını, yazısını, işte yerini çok seviyorum. E, o yüzden vermeye kıyamamışım. Hala da giyiyorum. Ama bir insan, yani iş yaparım diye tut, iş yaparken giyerim, temizlik yaparken giyerim. İşte evde boyama yaparken, resim yaparken ya da benim böyle dıy zihni sinir yaptığım evde bir sürü, e, şeyler oluyor. Onları yaparken, e, giyerim diye, e, böyle şurada iki sepetini görüyorsunuz. Bir iki sepet daha var. Bayağı bir tişört var. Yıllar içinde çok biriktiler ama yarısında hani delik. Orası delik, burası delik. Şimdi bunları ayıklayacağım. Çünkü insan evde giyer, giyse bile bence on tişört yeter. on tane düzgün tişört, on tane evde iş yapmalık tişört yeter. Hani yazın bazen günde iki tişört değiştirdiğim de oluyor. O yüzden on on yeter. Onları yapacağım. Ama sizinle burada vedalaşıyorum. Videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için de motive edici ve işe yarar bir video olmuştur. Bir sonraki videolar için bildirim çan gibi bir şey var. Ona basarsanız haftaya gelecek videoyu da size bildirmiş oluruz. Beğendiyseniz de buna basarsanız çok sevinirim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.